Uçan bir kedi görsen ne yapardın?
Sıcaklığım.
Neden?
Bir daha sıcaktım.
Öğretmeni peki gece uyurken dışarıdan bir ses duyarsan nasıl hissedersin diye sordu. Ömer'in gözleri kocaman açıldı. Yorganımın altına saklanmak isterim dedi. İşte bu Ömer korkmuş demekti. Hangisi korkmuş Ömer?
O.
Tamam, yapıştır. Aferin. Öğretmeni gülümseyerek ya uçan bir kedi görsen?
Baba. Ay.
Uçan kedimiz eksik. Uçan kedi nereye gitmiş? Bilmiyorum. Neyse, burada uçan kedi varmış gibi düşün. Uçan kedi görünce nasıl hissedersin diye sordu. Ömer'in bu kez hem ağzı hem gözleri kocaman açıldı.
Burada kedi.
Burada kedi vardı normalde. Şimdi Ömer şaşkın. Ömer hangisi bunlardan? <gasps> Uçan kedi mi? Şaşırmış. Uçan kedi olur mu? Ama şaşırmış. Evet. Buraya yapıştırabilirsin. Oraya yapıştırabilirsin. Öğretmeni bak arkadaşın Tolga geliyor. Hadi merhaba diyelim dedi. Fakat Ömer bunu hiç sevinmedi. Hayır demem. Tolga izin istemeden oyuncağımı aldı diyerek kaşlarını çattı. Kızdı. İşte bu Ömer kızgın demekti.
Kaçtı kaçtı.
Kızgın Ömer nerede? O mutlu bir Tolga. Kızgın Ömer'i buraya yapıştırmamız gerekiyor. Öğretmeni Ömer'e ne kadar çok duygun varmış gördün mü?
Ba. Ba.
Belki Tolga'ya daha sonra merhaba demek istersin diyerek sevgiyle baktı.
Bu.
Evet, kızmış Tolga'ya. Çünkü oyuncağını kırmış bu Tolga'nın.